İstanbul'daki bazı kimselere gönderdiğim mektup. Kongreye çağrı genelgesi sivil ve askeri makamlara şifreli olarak gönderildi. Bundan başka İstanbul'da bulunan kimi kişilere de gönderildi. Ama bu kişilere ayrıca bir de genelge niteliğinde mektup yazdım. Kendilerine mektup yazdığım kişiler şunlardı: Abdurrahman Şeref Bey, Reşit Akif Paşa, Ahmet İzzet Paşa, Seyit Bey, Halide Edip Hanım, Kara Vasıf Bey, Ferit Bey, Nafia Nazırı'ydı. Sulh ve Selamet Fırkası Başkanı Ferit Paşa, sonradan Harbiye Nazırı oldu. Cami Bey, Ahmet Rıza Bey. Bu mektupta söylediğim noktaları özet olarak bildireceğim. bir. Yalnız mitingler ve gösteriler büyük amaçları hiçbir zaman gerçekleştiremez. iki. Bunlar ancak doğrudan doğruya ulusun bağrından doğan ortak güce dayanırsa kurtarıcı olur. üç. Aslında acı olan durumu öldürücü biçime sokan en keskin etmen, İstanbul'daki karşı akımlar ve ulusal erekleri zararlı bir biçimde desteksiz bırakan siyasal ve ulus yararına aykırı propagandalardır. Bunun cezasını yurdumuzun nasıl çektiğini pek çok görmekteyiz. dört. Artık İstanbul Anadolu'ya egemen değil, bağlı olmak zorundadır. beş. Size düşen özveri pek büyüktür. Belge yirmi yedi.